Muhasebe derslerinde konumuz elli iki sermaye yedekleri hesap grubu. elli ödenmiş sermaye hesap grubundan sonra arkadaşlar gelen hesap grubumuz elli iki sermaye yedekleri. Bu hesap grubu sermaye hareketleri dolayısıyla ortaya çıkan ve işletmede bırakılan, işletmede kalan tutarların izlendiği hesaplar bu grupta yer alır. Sermaye yedekleri hesap grubunda aşağıdaki hesaplar yer alır. Bunlar beş yüz yirmi hisse senetleri ihraç primleri, beş yüz yirmi bir hisse senedi iptal karları, beş yüz yirmi iki maddi duran varlık yeniden değerleme artışları, beş yüz yirmi üç iştirakler yeniden değerleme artışları, beş yüz yirmi dört maliyet artışları fonu ve beş yüz yirmi dokuz diğer sermaye yedekleri hesabı. Hesapların işleyişinde hesaplarda artış meydana geldiğinde, ortaya çıktığında hesaplara tüm kaynak hesaplarında olduğu gibi alacak tarafına kayıt yapılır. Azalış meydana geldiğinde veya hesaplar kapatıldığında ise hesabın borç tarafına kayıt yapılır. Örneğimizde arkadaşlar bir anonim şirket sermayesini, sermayesini yüz bin T L arttırmaya karar vermiştir ve hisse senetleri çıkarmıştır ve bu hisse senetlerini yüz bin T L hisse senedi çıkarmıştır ve bunları yüz otuz bin T L'ye satmıştır. Şimdi yüz bin T L'lik e, sermaye hisse senedi çıkarıyor arkadaşlar. Sermayesini arttırmış olacak böylece. Fakat bunları yüz otuz bin T L'ye banka aracılığıyla satıyor. Hemen beş yüz sermaye hesabı yüz bin T L ve beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı, şu düzenleyici bir hesaptır, yüz bin T L olarak ilk önce taahhüt kaydı yapıyoruz. yüz bin T L arttırmaya karar vermiştir. Bakın, bir anonim şirket yüz bin T L arttırmaya karar vermiştir dediği zaman şu kaydı yapıyoruz. beş yüz sermaye hesabı yüz bin, ödenmemiş sermaye hesabı yüz bin. Şu anda sermaye bilanço yazdığım zaman sıfır gözükecek. Veya herhangi bir artış olmayacak. Sermaye taahhüt kaydı. Art, arttırmanın taahhüt kaydı. Sonra bunları ödediğim zaman beş yüz biri kapatacağım. Ve bunları da bir şekilde ödüyor. beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı. Şurayı da hemen eksi düzenleyici hesap olduğu için koyalım. Ee, öğrenmeniz açısından, yoksa e, yazılması önemli değil ama görmeniz açısından. beş yüz biri kapıyorum yüz bin T L ve bunları ben yüz otuz bin T L'ye sattığım için bankama yüz otuz bin T L para geliyor. Ve aradaki otuz bin T L arkadaşlar beş yüz yirmi hisse senetleri ihraç primleri hesabına kaydoluyor. Yine öz kaynaklar grubundaki kendi öz kaynaklarımdaki artış dolayısıyla bu hesabı kullanıyorum. Yani beşli hesabı, öz kaynak hesabını kullanıyorum. otuz bin T L buraya aradaki farkı yazıyorum. Böylece sermaye öz kaynaklar grubunda yüz otuz bin T L'lik bir artış olmuş oluyor. Zaten varlıklarda da bankamda yüz otuz bin T L'lik bir artış olmuş oluyor. Bunun yüz bin T L'si kendi öz sermayemdir. otuz bin T L'si de hisse senetlerinden ihraç primlerinden dolayı gelen otuz bin T L paradır.